Herkese merhaba, Remzi Ünaldı. Didim Efeler Mahallesi'nde bu görmüş olduğunuz 200 metre arsa üzerine kurulmuş bu evi tanıtmaya çalışacağım sizlere dostlar. Giriş kapımız ve otopark giriş yerimiz. Havuzumuz gayet rahat büyük. 4+1 ayrı mutfak. 3 tane tuvaleti, 2 tane duşakabinli banyosu. Aynı zamanda çift teraslı evimiz gayet rahat, geniş ve güzel. 190 metre net kullanım alanı bu evimizin. Yerlerdeki seramikler kaymaz seramik. Bunlar önemli şeyler. Geniş bir veranda alanımız. Ben hızlı şekilde şöyle bahçemizi, etrafını, bu toprak alanı istediğiniz gibi, ister güller, çiçekler, ister sebze. İstediğiniz gibi burayı yeşertip yaşam alanı yaratmak sizin elinizde dostlar. Çok geniş, rahat bir veranda alanı var. 190 metre net kullanım alanı. Burası da bizim ayrı mutfağımızın verandaya çıkış kapısı. Otomatik panjurlu, sürgülü kapılı. Salonumuz gayet rahat. Ben kendi fikrimi, kendi düşüncelerimi söylemek istiyorum. Ben olsam buradan burayı ayırırım. Çünkü salonumuz zaten yeterince geniş, rahat. Burayı ayırırsak hiç olmazsa tuvaletimizi, mutfağımızı ve üst katları çıkışımızı, girişin çıkışını ayırmış oluruz. Çünkü bakın gayet rahat, geniş bir salonu mevcut. Burası ayrılması gerekiyor. İnşaat firmasını söyleriz. Gerekirse onları yaptırmaya çalışırız. Fiyatı da 7 milyon. Emsallerinin çok çok altında. Aynı metrajda havuzlu, müstakil, 4+1 ayrı mutfak olan yerler dostlar inanır mısın 8 milyondan da fazla. Burası 7 milyon. Spotlarımız, ledlerimiz, televizyon ünite yerimiz, sürgülü kapılı, otomatik panjurlu ve geniş bir veranda alanı. Şenzopları attım mı burada, istirahatını rahat rahat Yazlığın tadını çıkarabileceğiniz çok güzel bir ortam. Zaten havuz da biraz önce gösterdim. Çok rahat, güzel. Geniş. Yani emsallerin çok üstünde. Fiyat olaraktan da emsallerinin çok altında. Şimdi bu yeri gördük. Ben fikrimi söyledim. Tabii ki herkesin kendine göre bir kriteri var, zevki var. Ama aklın yolu bir derim. Bakın mutfağımız ayrı. Buradan zaten verandaya çıkış kapımız otomatik panjurlu. Şurayı da bakın, şurayı da güzel bir kamelya yapsanız nasıl olsa ön taraf yeşillik bir alan yaratabilirsiniz. Burayı da bir harika bir kamelya. Yani yazlığın tadı o zaman daha iyi olur. Havuzu, denize burası İmbat Koyunu 2 kilometre, Altınkum'a 4 kilometre mesafede. Böyle güzel, geniş, rahat bir mutfağımız. Dolaplarımız yeterince var. Priz yerlerinde yeterince mevcut. Rahat edebileceğiniz huzurlu bir yaşam burada sizi bekliyor. 7 milyon tabii ki pazarlık payı iyi ve kötü var. Bu yerde böyle bir tuvaletimiz, lavabomuz mevcut. Benim bahsettiğim olay işte buydu. Burayı bölsek harika bir yaşam yeri, yaşam alanı. Konumu söze gerek yok. Efeler Mahallesi zaten en güzel yer. Şimdi bir üst katımıza çıkalım. Üst kata çıktığımızda böyle geniş bir alanımız mevcut. Çamaşır makine yerini buraya yapmışlar. Bence çok mantıklı. Bu alan değerlendirilmiş. Buraya bir çamaşır makine yeri ve dolap olsa bütün çamaşırlarımızı ve fazla eşyalarımızı konabilmesi için güzel bir yer. Bu yerde dostlar 3 tane yatak odamız var. 3 tane yatak odamız. Karşısı ortak kullanımlı banyomuz. Yerler laminat, spotlar, ledler mevcut. Yine otomatik panjurlu. Fransız balkon, sürgülü kapılı. Banyomuzda rahat, geniş, ferah. Bunlar önemli şeyler. Bu yerde de bir yatak odamız mevcut. Yine aynı şekilde spotlar, ledler, panjurumuz, sürgülü kapımız.
Bu yatak odamız biraz daha geniş. Hem ön cepheye bakıyor. Öbürkünler de cepheleri yan cepheye bakıyor ama gayet kullanışlı. Bu yerden de yine havuzumuza bakıyor. Bu yerde bir balkonumuz mevcut. O da tabii ki olması gerekiyor. Odalar güzel, rahat. Yazlıkta en iyi kullanışlı evlerden bir yer. Dostlar, kendi kapım kendimin olsun, özgür olsun, müstakil olsun, havuzum olsun, rahat bir yaşam olsun, bahçesi olsun. Teras katımızda üst tarafında böyle bir ambiyans yaratmışlar. Bu yerde fazla eşyalarımızı koyabileceğimiz bir dolap yapılsa çok güzel olur. Veya bu şekilde veya antike böyle süs eşyaları koyabileceğimiz güzel bir alan yaratılmış, değerlendirilmiş burası. Gayet de şık, güzel olmuş. Bu yerde yine ortak kullanımlı lavabomuz, tuvaletimiz, duşumuz, duş yerimiz. Bu yerde çift taraflı bu odanın içinden ve bu yerden hem odanın içinden terasa çıkış yerimiz var, hem burada ayrı kapımız var. Yerler laminat yine, spotlarımız, ledlerimiz mevcut. Bu arka taraftaki terasımız, üzeri yine pergole. Çok farklı böyle huzurlu bir, böyle bir güzel bir hava giriyor buraya. Çünkü burası denize de uzaktan da olsa yine manzarası ama müthiş bir havası. Evet. Çok güzel bir yaşam alanı sizi bekliyor dostlar. Şimdi bu terasımızı gördükten sonra artık bu oda çok geniş, rahat. Yani ister yatak odası yap, isterseniz salon gibi. Çift taraflı teras var çünkü. Bence daha bir oturma grubu buraya konulsa salon gibi kullanabilirsin. Yatak odası da yapabilirsiniz buraya. Buranın üzeri de tel pergoyla kapalı. Burası çok geniş bir teras. Yani altyapı hazır zaten. Bakın giderler falan hepsi mevcut. Ufak yollu buraya bir şey yapılsa var ya, yani alt katta tabii ki onun zevki ayrı, bunun zevki ayrı. Buranın da yerine göre zevki farklı, oranın da zevki yerine göre zevki farklı. Nerede huzurlu, kendini iyi hissederse o yer çok önemli. İster bir çadırda olsun, ister bir kulübede olsun, ister sarayda olsun. Ama gönül ister daha iyilerini, daha güzellerine sahip olabilmek. Ama inşallah herkesin gönlüne göre versin Allah.
Karşıdaki görmüş olduğunuz yer marinanın olduğu yer. Liman yoluna yakın. Saygılarımı yolluyorum. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Remzi Ünaldı.